Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lahmacun yapacağız. Yapması kolay ve yemesi çok lezzetli bir tarif olduğu için bugün size lahmacun tarifini göstereceğim. Şimdi isterseniz hamuruna geçelim. Şimdi hamurunu ilk önce 5 su bardağı un, ardından 2 su bardağı su, sonra tuz ve şekerimizi karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi 5 su bardağı unumuz hazır ve şimdi 2 su bardağı suyumuzu koyacağız. 1, şu da sonuncusu 2. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyoruz ve bir çay kaşığı şekerimizi koyacağız ve şimdi karıştırmaya geçebiliriz. Arkadaşlar ilk önce hamur kıvam alana kadar kaşıkla karıştıracağım. Sonra tezgaha alıp elimle karıştıracağım ki elim önceden batmasın. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı olduktan sonra tezgahımızı alıp iyice yine yoğuracağız. Sonra bir saat dinlendirmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz kıvama geldi ve şimdi bunu iyice açıp eş parçalara böleceğiz. Sonra kabımızın ya da tepsimizin üstüne koyup ıslak mutfak beziyle bir saat dinlendirmeye bırakacağız. Arkadaşlar şimdi bıçağımızla keseceğiz eş parçalara. Elimize şöyle koyalım. 3. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hepsini tepsimize dizdik ve ıslattığımız mutfak bezimizi üstüne kapatacağız ve dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, bizim hamurumuz dinlenirken şimdi lahmacunumuzun iç harcına geçeceğiz. İlk önce burada 2 orta boy soğanımız var. Dondurucudan çıkardığımız. Biz arkadaşlar yazın bahçemizde ektiğimiz meyveleri, sebzeleri alıyoruz ve onları rendeleyip ya da kesip dondurucuya koyuyoruz ve bir yıl bunları tüketiyoruz. Arkadaşlar hepsinin doğal ve sağlıklı olması için hepsini mevsiminde tüketiyoruz ve böylelikle hepsi sağlıklı ve güzel oluyor. Dondurucuda sakladığımız domatesleri de koyalım. Arkadaşlar domatesler de 2 adet domates de girmiyor ki kardeşim. Ha, iteklemek gerekiyormuş.
Koyan kırmızı biber da 2 adet. Evet. Şimdi bunları sonra koyacağız. Şunları rendeden geçiren de. Şimdi bir yemek kaşığı salça,
Biber.
Biber salçası. Ay, biber mi bu? Bu ne? Normal salça.
Domates.
Domates mi? Yani bu da domates. Bir yemek kaşığı gene aynı domatesten. Şimdi şuraya koyayım. Bir çay kaşığı ya yarım çay kaşığı ya da bir çay kaşığı pul biber koyabilirsiniz. Bir tane koydum. Yine aynı şekilde toz biber koyacağız. Bir çay kaşığı. Sonra bir çay kaşığı tuz. Sonra çay bardağının 1/4 kadar su ve yağ ve bir çay bardağı sıvı yağ. Tamam, yeter yeter bu kadar sıvı yağ, çok yağ da olmasın zaten. Ve tam karıştıracağım önce. Önceden koymayı unuttuğumuz bir demet maydanoz. Hepsini mi dökeyim? Tamam. Dökeyim hepsini yani. Sizin kararınıza kalmış bir şey. <clears throat> Çok da koyabilirsiniz, az da. Şimdi hepsini iyice karıştıracağız. Böyle. Ve ardından 500 gram kıymamızı koyacağız. Dana kıyma. Oo, çok soğuk ama bu. Çok soğuk. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımız oldu. Biliyorsunuz bundan bir saat önce koymuştuk hamurlarımızı. Ve şimdi hamurlarımızı açacağız. Ve açtıktan sonra iç harcını koyup fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gene üstünde koyacağız. Ve bunu yuvarlak şekilde gelene kadar açacağız.
Böyle iyice açalım ki hamurumuz güzel olsun. İyice açalım ki hamurumuz ince olsun ve çok sert olmasın.
Önlük.
Önlük. Neden önlük? Çünkü üstüm kirleniyor yani. Her yerim beyaz oluyor. Ne yapabilirim? O yüzden önlük takıyoruz. Ya ama gözüme girdi ya. Tek parmağımla çevireyim mi? Evet. Çok güzel oldu aynen. Böyle içine koyayım ağzını. Evet arkadaşlar, biz lahmacunlarımızı yapmaya devam ederken siz de bu tip videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve önceden çektiğim videolara, yemek tariflerine gidip onlardan pratik yemekleri öğrenebilirsiniz. İyi seyirler yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harcımızı koyduk ve bunu fırın kağıdımızın üstüne koyup 5-10 dakika pişireceğiz fırında. Şöyle.
Fırını açayım sana.
Niye? Bence de. Evet, 200, önceden ısıttığımız 250 derecelik fırınımızda 5-10 dakika bekleyeceksin. İki tane hamurumuz kaldı. Bunları da kıymalı pide yapacağım. Ve afiyetle yiyeceğiz. Evet, şimdi kıymamız da. Evet arkadaşlar, dediğim gibi pide yapacağım demiştim son ikiyle. Ve bu da pidemiz. Böyle. Gördüğünüz gibi.
Bu ne iş?
Ha?
Tabii ki üzülürdüm.
Yanında soğan kesiyoruz yani.
Ben seni çok seviyorum.
Ne iş olsun kardeşim.
Başka?
Başka salata yapıyoruz yani. Yeşillikler var. Marul falan.
Öyle güzelce yapacağız, yiyeceğiz.
Bir şey mi oldu?
Kaldır çek, kal bak. Şöyle.
Acı hissediyorum.
Ortaya koydun, ittirdin, kaldırdın, ortaya koydun, çektin. Kenara koydun, aldın, ters çevirdin. Ortaya koydun. Bakalım olmuş mu? Oo. Olmuş. Oh. Açılmıyor. Bunu açıyoruz. No. Oh, yandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soframız hazır. Ben güzel yaptığıma inanıyorum. Bu arada arkadaşlar, hala abone olmayan varsa lütfen bir abone olup like atmayı unutmasın. Ve şimdi lahmacunumuzu katlayıp tadına bakacağız. Mükemmel. Başka hiçbir şey diyemem.